Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Size bir ödev sorusu yollamıştım. Şimdi onun çözümünü yapalım. Ee, burada D E uzunluğu, yani en dıştaki en büyük dairemizin e, çapının uzunluğu yirmi santimetreymiş. O zaman yarıçapı ne olur? onar santimetre olur. O merkezli en büyük dairemiz. E, şöyle yazalım. D O ne olur? on santimetre ve O E de on santimetre olur. Burada yarıçaplarına ne diyelim? R diyelim. O C uzunluğu altı santimetreymiş. Buraya X dersek e, A merkezli e, çemberin yarıçapı ne olur? X artı altı olur. Evet. E, buradan bakalım. E, şu kısma bakacak olursak D O, O merkezli e, dairenin yarıçapı olduğu için iki x artı altı eşittir ondan, iki x eşittir <clears throat> dörtten x eşittir iki buluruz. Ee, burada da aynı şekilde e, ne olur bakalım. Zaten iki R artı altı eşittir ondan R'yi de iki bulmamız gerekiyor. Yine de işlemi de yapalım. Zaten O E yarıçapı, en büyük dairemizin yarıçapı. Yine işlemimizi yapalım. iki R artı altı eşittir ondan, iki R eşittir dörtten R'yi de iki bulmuş olduk. Buradan taralı alanı bulabilmemiz için en dıştaki dairenin alanına A bir dersek pi r kareden pi çarpı yarıçapı ondu. Onun karesi yüz. Evet. A iki diyelim. A merkezli dairemizin alanına bakalım. Pi r kare formülünden pi çarpı yarıçapı ne olur? X'i biz kaç bulduk? iki bulduk. X gördüğümüz yere iki yazarsak iki yazarsak burası ne yapar? sekiz yapar. Yarıçapı sekizmiş. O zaman sekizin karesinden altmış dört. A üç alanına bakalım. Yani en küçük dairemizin alanı ne olur? R'yi iki bulduğumuza göre pi çarpı dört olur. Şimdi bu iki alanı toplayalım. Şu iki dairenin alanını toplayalım. A iki ve A üç topladığımızda ne yapar? altmış dört artı dört Pi sayısını unutmayalım. altmış sekiz pi santimetre kare buluruz. Şimdi taralı bölgeyi bulabilmek için ne yapmamız lazım? A birden A iki artı A üç alanları toplamını çıkarmamız gerekiyor. Boyalı kısmı bulabilmek için A bir neydi? yüz pi'ydi. Eksi altmış sekiz pi dersek buradan yüzden altmış sekizi çıkarırsak ondan sekiz çıktı iki. Burada kaldı dokuz, altı çıktı üç, otuz iki pi santimetre kare yapar boyalı alan. Şöyle boyalı alan B A diyelim. B A diyorum. otuz iki pi santimetre kare bulmuş olduk.